Ali Koç demiş ki bla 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 sosyal medyadan daha düşük seviyede trollerin iddialarını neredeyse harfi harfine sıralamış, asıl amaç Trabzonspor maçına gölge düşürmek. Kazanırlarsa ki çok zor, ne zorluklarla aldık demek, kaybederlerse de malum nedenler diyebilmek. Bu yıl Şikebahçe'nin trolleme ekibinde FETÖ teknikleri kullanılıyor. Makul Fenerli arkadaşlar bu geç ergen, şımarık zengin çocuğundan bir an önce kurtulsun, siz bizim rakibimizsiniz, rakibe beka sorunu deyip onunla hiçbir şey yokmuş gibi maça çıkan hakkında söylenecek sözler hakarete girer, bunu yapmayalım. Koç şirketlerinde hırsız, arsız, alçak, katil çıkınca sizin şirketiniz ve siz de hırsız, alçak, katil oluyor musunuz? Ahlaken düşkün, hain birisini işlediği suçlardan sonra kurumlarınızın yıllıklarında, duvarlarında ya da listelerinde ismini hala tutuyor musunuz? Elbette bir alçağı hayatımızdan, kalbimizden, müzelerimizden, fotolarımızdan sileceğiz. Daha ne bekliyorsunuz ki? Ali Koç her alanda çok ama çok garip bulduğumuz Aziz Yıldırım'dan bile geride. 6 senede 0 şampiyonlukla 11 teknik direktör değiştiren, baba parasıyla bulunduğu yerde bulunan bu şahsın bir an önce Fener'in başından ve futboldan uzaklaştırılması lazım. Yoksa çok şey yaşar Fenerbahçe ama şampiyon olamaz.